Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Bugün sizlerle beraber ekranda görmüş olduğunuz gibi yepyeni bir Nulls Brawl Stars videosuyla karşınızdayım. Öncelikle bu tarz daha fazla Nulls Brawl Stars videoları için aşağıdan kanalıma abone olup video like atarsanız çok çok mutlu olurum. Bugün ne yapacağız diye merak edenler için başlıkta da gördüğünüz gibi bugün kostüm, yani kıyafet çıkartana kadar star hediyesi açacağız. Mesela bundan ender bir şey çıkmayacak. Bakalım ilk çıkan kostümümüz ne olacak derken destansı çöp. Çıkan kostümle iki üç tur atarız. Hızlı hızlı şöyle star hediyelerini açmaya başlayalım. Hesap bu arada full artı full, bütün karakterler açık. O yüzden efsanevi geldiği anda kostüm çıkma ihtimali çok çok fazla olacak. Bir gizemli kostüm patlar mı? Aksesuar geldi. Güzel bir şekilde ilk on star hediyesini geçtik. İlk on star hediyesinde herhangi bir kostüm bulamadık derken destansı bir şey yok. Bir destansı daha yüz kredi, şöhret kademesi devam ediyor. Süper Ender çöp. Ender yine çöp. Bir destansı çöp. Ender yine çöp. Ender destansı boş. Bakalım ilk efsanevi star hediyemizi ne zaman tutturacağız derken aradan bir destansı boya sprey. Bir tane daha açtık, bir şey yok. Ve galiba ilk yirmi taneyi de şu an bitirmiş olduk ve yirmi adet star hediyesinde hiç kostüm çıkaramadık. Bakalım üçüncü star hediyesi setimizden ne çıkacak? Süper Ender geldi bir adet. Ender. Süper Ender. Yine Ender. Süper Ender'e döndü sonunda. Bir şey yok. Çöplerden devam ediyoruz derken gizemliden patlar mı? Patlamadı. Tik geldi. Tike bir emot geldi. Hiç efsanevi yakalayamadık şu ana kadar. iki adet gizemli yakalayabildik sadece. Şöyle kırkıncı star hediyesinden devam ediyoruz. Ender. Yine Ender. Yine Ender. Sıktık artık Enderlerden. Bir efsanevi patlat bize. Bir şey yok. Devam ediyoruz. Bir destansı, bir şey gelmedi. Ender yine bir şey yok. Ender bir şey yok. Süper Ender çöp. Ender çöp dedik ve kırk adet de bitti. ellinciden son gaz devam.
ellinciden Ender. elli bir Ender. Aga bir efsanevi patla artık. Süper Ender. Altın geldi. Bir Süper Ender daha. Yine bir şey yok. Destansı altın geliyor. Ender'den altın geldi. Süper Ender yine altın. Ender. Süper Ender. Hadi oğlum bir efsanevi tutturalım erken aşamalarda. Destansı iki yüz altın. Ender bir şey yok. Ender'den devam edelim. Destansı yine bir şey yok. Bir Ender daha. Çöp. Ender. Hadi oğlum artık. Yine Ender. Oğlum dört beş dakikadır aralıksız star hediyesi açıyorum. Bir efsanevi bile tutturamadık mı? Ne şanssız, bahtsız olduk. altmışıncı star hediyelerine geldik. Bakalım altmışıncı star hediyelerinden bir adet efsanevi tutturabilecek miyiz? Bu arada videomuz dördüncü dakikasında geçmiş bulunmakta. Ender'den devam ediyoruz. Yine Ender. Bir Süper Ender. Hadi oğlum artık efsanevi. yetmişincilere geçeceğiz bak. yetmişincilere geçiyoruz, hala bir şey yok. Destansı bir şey yok. Colt'a en sonunda bir sprey verdi. Şuradan on star hediyesi daha açıyoruz. yetmişincilere geldik bak. yetmişinci star hediyesi. Devam ki. Ender. Süper Ender. Ender, Süper Ender, böyle takılıyoruz. Dünya şöhreti iki olacağız neredeyse ya. Destansı kredi gelmeye devam ediyor. Bir destansı daha bir şey yok. Destanslar arda arda patlıyor. Bir şey gelmedi ve artık sekseninci star hediyesine geçeceğiz. Bakalım sekseninci star hediyemizden herhangi bir şey çıkaracak mıyız? Çöp. Oğlum vallahi çıkmıyor ha. Enderlerden devam ediyoruz. Bir, bir tane patlatsa efsanevi. Görsek çok çok güzel olur. Ender. Ender. Olmadı. Süper Ender. Artık doksanıncı setup'a geçiyoruz. Oğlum hadi yüz tane açtık neredeyse. Niye çıkmıyor bu?
doksanıncılara geldik. doksanda bir patlar gibi düşünüyorum. Bakalım patlayacak mı? Beni haklı mı çıkaracak, haksız mı çıkaracak? doksan dört çöp. doksan beş yine çöp ve dünya şöhreti iki olduk. doksan altı çöp. doksan yedi yine çöp. doksan sekiz çöp. doksan dokuz çöp. yüzüncü de yine çöp geldiği için gizli silahımı artık ortaya koymanın zamanı geldi derken son onlumuz geldi. Son onluyu da açıyoruz. Bakalım artık son onlumuzdan bir şey tutturur muyuz? Bir şey yok. Destansı geldi. Destansıdan artık Pearl'e bir kostüm. İşte bu. Bir adet daha destansı. Sonunda kostüm çıkarmayı başarıyoruz. Süper Ender. Ender. Süper Ender. Destansı bir şey yok derken lobimize döndük. Gizli silahım son onlu olmasaydı neydi biliyor musunuz? Buradaki ellideki efsanevi star hediyesiydi. Bunu da sizlerle beraber açalım. Efsanevi star hediyesini görmüş olarım. üç, beş, sekiz, on. Şu ana kadar izleyip video like atanlar için bastım. Ve hiper şarj. Bundan bile kostüm gelmeyecekmiş ama olsun, biz güzel bir şekilde Pearl'ümüzü, hiper şarjımızı kazandık. Şimdi nerede Pearl'ümüz? Pearl, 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 Pearl. Evet, Pearl'ü alalım. Hiç yükseltmeden Pearl'le, Antika Pearl kostümüyle bir maç girelim. Çıkan kostümümüzle de bir maç oynamış olalım sizlerle beraber. Tek hesaplaşma girmiş olmam lazım yanlış hatırlamıyorsam. Bakalım şöyle, evet tek hesaplaşmadayız. Oradaki kutuları alıyor. Kite oynayayım mı? Oo, çok vurdum. Lan lan atladı üstümüze ya. Orada bir takılma oldu, Allah Allah. Tekrar diyelim hızlı bir şekilde bence. Bu maçı saymayalım. Güzel bir artı alana kadar. Hadi oğlum. Maçımız başladı. Güzel bir maç çıkartalım şimdi. Oradaki Sandy gelecek mi? Buradaki kutulara geliyor gibi. Şöyle uzaktan rahatsız edersek. Seviyemiz düşük olduğu için mi üstümüze oynuyorlar bizim ya? Pearl'ün seviyesi düşük ya, yükseltmedim ya az önce. O yüzden üstümüze oynayabilirler. Olsun, biz dayanacağız. Bu seviyelerde bile ayak uydurabiliriz. Lily var.
Şu ulti kasmaya çalışalım. Uy, Lili'yi çok güzel kestik. Shelly'yi darlıyoruz. Ah be, Shelly bizi aldı. O zaman yapacak bir şey yok. Bugünkü Brawl Stars videomuzun da sonuna gelelim. Bu tarz daha fazla Brawl Stars videoları için dediğim gibi kanalıma abone olup video like atmayı unutmayın. Bye bye.